Berlin'de düzenlenen Uluslararası Elektronik ve Haberleşme Fuarı IFA bu sene 1600 stand sahibi ve 250 bin ziyaretçi ağırladı. Hemen her sektörden üretici firmaların yeni teknolojilerini tanıttığı fuarda öne çıkan ürünler kuşkusuz HD televizyonlar, tablet ve PC'ler, video kameralarla yeni sürüm akıllı cep telefonları oldu.
Quest'anno all'IFA di Berlino i videogiocatori trovano pane per i loro denti, anche su smartphone.
Bu sene video oyun tutkunları İFA'da kendileri için biçilmiş kaftan bulacaklar. Hatta cep telefonlarında bile. Acer'ın tanıttığı Predator 6 isimli akıllı telefonu özel olarak video oyun severleri için tasarlandı.
La Acer ha lanciato questo Predator 6, uno smartphone specificamente dedicato ai videogiochi.
Acer'ın yeni modeli Predator 6 henüz pilot aşamada bir telefon. Ancak onun ağabeyi olan tablet Predator 8'de video oyun severler için üretilen bir model. Akıllı telefon Predator 6'yı özel kılansa MediaTek'in yanı sıra 4 GB'lık bir RAM'e ve 6 inçlik HD ekrana sahip olması. Lenovo'da video oyun hayranlarına hitap eden bir ürünle 2016 yılına merhaba diyor. Center Y900 ve Y700 model bilgisayarlarının müşterilerini tatmin edeceğini belirten marka danışmanları fiyatların 1500 euro civarında olacağını açıkladı.
PC oyunlarında önemli olan kullanılan grafik kartıdır.
The very important part in the PC is the graphic card.
Bu açıdan bakıldığında video oyun için tasarlanmış bilgisayarlarımızın son teknolojiye uyumlu ve yüksek performansa sahip grafik kartları bulunuyor.
So our desktop gaming PC actually can support the latest, the newest, and most high-performance graphic card.
İFA'da tanıtılan ürünler arasında ev teknolojileri de bulunuyor. Panasonic geleceğin ev yaşamını bizlere tanıttı.
Dunque questa è la casa del futuro.
Bu geleceğin evi öyle mi? Bize nasıl çalıştığını anlatabilir misiniz?
Mi può spiegare come funziona?
Well, this pot can stir automatically. It takes the energy from the hub.
Bakın bu tencere kendi kendini karıştırabiliyor. Bu hareketi yapacak tüm enerjiyi ise ocaktan alıyor.
All you have to do is just click here and do this.
Tek yapmanız gereken ocağın altını açmak ve bakın kendi kendine dönmeye başladı bile.
And as you can see, it automatically stirs. And we have also embedded camera sensors in the hood, which will also control the food so nothing burns and you can watch your movie if you want.
Ayrıca yemeğin durumunu kontrol eden kamera ve sensörlerimiz de var. Böylece hiçbir şey yanmayacak.
And we can also have a look at pictures from our last trip,
Hatta masa başında son tatil fotoğraflarınıza göz atabilirsiniz. Çünkü buradaki cam bir ekrana dönüşüyor. Dilerseniz bu arada bir film bile izleyebilirsiniz.
and the window transforms into a screen.
Allora, possiamo vedere che cosa succede nella camera da letto.
Yatak odasında neler olduğuna göz atalım mı?
Certo, sure, come in.
Elbette, buyurun.
As you sit on the bed, the light will automatically change and you can see relaxing images on the ceiling like this, like wonderful stars.
Yatağa oturduğunuz anda ışık değişiyor ve tavanda rahatlatıcı resimler beliriyor. Mesela harika yıldızlar.
Here we have our vital data, and you can see how you sleep, so that's also good to know.
Hatta bir de viral veri sistemimiz mevcut. Bu sistem iyi ya da kötü uyuduğunuzu size bildirecek ve aynanız sizin için yapacağınız makyaja bile karar veriyor.
You can try out different kind of makeup. For example, on the left side you have the suggestions, and then you can see how it looks like in the mirror.
Küçük İtalyan şirketi Nilox'a ürettiği akıllı saati Bodyguard'la çocukların ya da yaşlı insanların yerini tespit edecek. Tehlike anında sizi uyaran bir alarm düğmesi de bulunuyor. Aynı zamanda bir telefon gibi de işlev görüyor. Hatta çocukların okuldan eve gelip gelmediğini ebeveynlere bildiriyor.
Questo orologio unisce tre tecnologie insieme: GSM perché include una SIM, GPS perché è un localizzatore e Wi-Fi.
Bu saat 3 teknolojiyi bir arada barındırıyor. GSM çünkü SIM kartı ve navigasyonu var. Wi-Fi ile bina içlerinde olsalar bile insanların yerini size bildiriyor.
Attraverso il Wi-Fi la localizzazione migliora perché è più capace rispetto ad altri di trovarti anche all'interno di edifici, esempio centri commerciali.
Örneğin alışveriş merkezinde.
İFA'da tanıtılan diğer ürünlerin arasında her boyutta insansız hava aracı da göze çarptı. Fransız firma Parrot'un yeni modelleri havada dans ediyorlardı.